Ne haber lan dallama?
İyidir baba, senden ne haber ya? Ya seni görmeyeli uzun zaman oldu, nerelerdesin?
Ne olsun, sürünüyoruz ya. İşte bizim gelişimizin sebebi ziyareti de topraklarını alacağız.
Neye alıyorsun oğlum sen ya?
Topraklarını almaya geldik. Carrefour kuracağız. İnanmıyor musun ya? Carrefour kuracağız. Buraya hem de. Çok güzel olacak ya.
Oğlum biz Migros kuracağız buraya.
Vaa, vaa, vaa. Oğlum Migros dandik lan. Carrefour daha iyi biliyor musun? Daha büyük böyle ebat olarak. Senin oradaki gördüğünden daha büyük.
Oğlum büyüklüğü para etmiyor bir kere.
Sus lan. Büyüklük para etmiyormuş.
Migros nasıl lan?
Carrefour nasıl?
Hayırdır ses gelmiyor sizin gruptan? He?
Oğlum Carrefour daha iyi diyorum sana.
Abi Sabancı iflas etmiş ya.
Ulan ne diyorsun sen?
Abi vallahi iflas etmiş.
Ulan ne Carrefour ya. Ak merkez yapalım. Ne ak merkez lan? Carrefour yapacağız. Al o zaman Migros yapsınlar.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Bak biz buraya Carrefour kurmamız lazım. Buradaki adamların hepsi Carrefour seviyor. Vallahi billahi öyle ya. Bu adamlar Carrefour'dan alışveriş yapmazlarsa ölürler. Yani sen bunların çoluk çocuklarını düşün. Bunlar ne bok yiyecekler?
Hadi acıdım. Oğlum bunu alsınlar var ya. Soksunlar. Neyse boşver. Aha, abi bu herife bayılıyorum ya. Çok kaslı böyle. Çok insanı şevkli dolduruyor. Olmuyor. Carrefour! Carrefour lan! Carrefour yapacağız buraya. Var mı lan itirazı olan?
Carrefour daha iyiymiş.
Herhalde iyi. Adı üstünde Carrefour lan.
Buraya Carrefour yapabilirsiniz. İzin veriyorum. Hakkınız bu. Alın bunu da kullanın. Yardımcı olur belki.
Biz Grayder getireceğiz.